Merhabalar sevgili arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Yarın hafta sonu için sizlere şahane böyle bu akşamdan hamurunu hazırlayıp sabah yapabileceğiniz çok güzel bir çörek tarifim olacak. Hemen yapımına başlayalım. altmış gram kadar, yani bir dolu yemek kaşığı kadar yumuşamış tereyağımız var. Üzerine bir buçuk su bardağı sütümü ekliyorum. Bir dolu yemek kaşığı kuru maya, iki yemek kaşığı toz şeker, bir adet yumurta, bir dolu tatlı kaşığı tuz. Şimdi bütün malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. İlk önce e, sütle beraber mayayı eritebilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiç fark etmez ama mayanızın iyice e, erimiş olmasına dikkat edin. Şimdi kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyerek yumuşacık, kıvamlı, güzel bir hamur yoğuruyoruz. Dediğim gibi bu akşamdan bu şekilde hamurunuzu yoğurup buzdolabında bekletirseniz normal bölümünde e, yarın sabah kahvaltıda herkes uyanana kadar iki dakikada hazırlayıp şahane bir çörek yapabilirsiniz. Evet, şimdi üzerini kapatıyorum. Yarım saat kadar oda sıcaklığında bekletiyorum. İyice mayalanmış olan hamurumu tezgahtan alacağım. Şöyle havasını çıkardıktan sonra hamurumu bölme işlemine geçeceğim. Hamurumuzu arkadaşlar sekiz eşit parçaya bölüyoruz. Ve bezeliyoruz bu şekilde. Şimdi arkadaşlar içerisinin sosunu yapacağız. üç yemek kaşığı kadar toz şekerimizi bir kasenin içerisine alıyorum. Üzerine biraz tahin gezdiriyorum. Yaklaşık dört beş yemek kaşığı kadar tahin yeterli gelecektir bize. İyice karıştırıyorum onu. Ben tahinle tahin kullandım ama isterseniz, arzu ederseniz çikolatayla, sürülebilir çikolatayla veya e, haşhaşla da yapabilirsiniz. Şimdi yine ayrıca bir tereyağımız var. Tereyağımızı da İyice yumuşattım, oda sıcaklığına getirdim. Hamurumuzun aralarına süreceğiz. Ee, bana çok mesaj geliyor, Emine Hanım tereyağı sevmiyoruz, tereyağı kullanmasak olur mu diye. Tereyağlı olan her şey çok lezzetli olur. Bunu bir kere baştan söyleyeyim sizlere. Ama kullanmıyorsanız, arzu etmiyorsanız tabii ki sıvı yağla da e, zeytinyağıyla aynı işlemi yapabilirsiniz. Yani tereyağı kullandığınız yerde sıvı yağ veya zeytinyağı kullanabilirsiniz. Böyle bir servis tabağı büyüklüğünde hamurlarımızın hepsini açıyoruz. Evet, iyice yumuşamış olan tereyağımızdan her tarafına sürüyoruz. Ve şöyle tahinli harcımızdan çok fazla sürmeyeceğim. Ee, çok yoğun bir tat olsun istemiyorum. Ee, böyle hafif bir tat olduğu zaman çok daha güzel oluyor. Bu işlemi bir yağlı kağıt üzerinde yaparsanız çok daha kolay olur. Evet, bütün hamurlarımızı arkadaşlar bu şekilde yağlayarak birazcık da tahinli harçtan sürerek üst üste koyuyoruz. Bu aşamadan sonra arkadaşlar e, çok fazla şey yapmayacağım. E, hemen işleme geçmeyeceğim. İşleme geçmeyeceğim ve bunu kağıtla beraber buzdolabında bekleteceğim. Bir yarım saat bekleteceğim. Ama benim vaktim yok Emine Hanım derseniz hiç beklemenize de gerek yok. Ama bekletirseniz buzdolabında e, şekil verme açısından hamur biraz oturması lazım. E, daha güzel olur. Sırf o yüzden, yani başka bir şey yok. E, en üst katımıza sürmeyeceğiz. Ve hamurumuzu bu şekilde buzdolabında kaldıracağız arkadaşlar.
Evet, üst üste koyduk. Bir yarım saat kadar buzdolabında dursun. Evet, hamurumuz çok güzel oldu. Şöyle altlı üstü çevirerek, şimdi sadece üstten hamurumuzu elimizle açmaya çalışırsak alt kısımları küçücük kalır. O yüzden hamurumuzu böyle döndüre döndüre bir alt bir üst çevirerek bu şekilde büyük bir servis tabağı büyüklüğünde arkadaşlar açabileceğiz. Böyle suplaların büyüklüğü kadar hemen hemen. Öyle söyleyeyim size. Hamurumuzun kenarlarına girmeden sadece orta kısımlarını kesiyoruz bu şekilde. Sanıyorum yirmi sekiz santim falan çapında büyüttüm hamurumu. O kadar çok fazla değil. Ee, şimdi kesmiş olduğumuz açıktan hamurumuzu iki kez döndürüyoruz. Ee, kesinlikle bu tarifi denemenizi istiyorum arkadaşlar. Yarın dediğim gibi evinizde tahin olmayabilir, sürülebilir çikolatayla yapabilirsiniz, haşhaş ezmesiyle yapabilirsiniz. Hiçbir şey koymadan sadece şekerle yapabilirsiniz. Ee, yani o kadar lezzetli bir hamur ki, o kadar güzel ki mutlaka denemeniz lazım. Ee, hafta sonu içinde kahvaltılarınızda çok yakışacağını düşünüyorum. Yaptıktan sonra da mutlaka bana bildirin, yorumlarınızı yazın. Evet, şimdi uçlarını biraz çekerek, zaten hamurumuz çok esnek, uçlarını ortaya doğru çekerek birleştiriyoruz. Şimdi arkadaşlar yumurta sarısı süreceğim. Ee, dışarıda yani mutlaka bulunduğu ortam, hamurun bulunmuş olduğu ortam sıcak olması lazım. Soğuk olmaması lazım. Hani tepsi mayası dediğimiz arkadaşlar bir yarım, yarım saat kadar bekleteceğim. Ama, e, ben her zaman bunu söylüyorum ama şöyle de bir şey söyleyeyim. Eğer, e, mesela aceleniz varsa fırına koyun. yüz derecede fırında, e, fırınınızı ısıtın. Ve o sıcak fırında zaten böyle on dakika kadar yüz, e, yüz derecede olursa zaten hemen tepsi mayasını oluyor. Kendi kendine oluyor. Ama aceleniz yoksa dışarıda bekletebilirsiniz. Şimdi biraz daha çörek otu, pardon, susam serpmek istiyorum. Arzu ederseniz çörek otu da serpebilirsiniz.
Evet, tepsi mayası geldikten sonra arkadaşlar yüz seksen derecede önceden ısıtmış olduğum fırınıma göndereceğim. Nar gibi kızartacağım. Evet, iyice kabardı. İstediğim kabarıklıkta oldu. Hemen fırına gönderelim. Bakın arkadaşlar, yumuşacık, lezzetine doyum olmuyor. O kadar lezzetli ki. Yumuşaklığını tekrar göstermek istiyorum sizlere. Bakın pamuk gibi. Evet arkadaşlar, bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni bir tarifle tekrar e, görüşmek üzere diyorum. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. E, duygu düşüncelerinizi, fikirlerinizi, beğenip beğenmediğinizi lütfen mesaj bölümüne yazarsanız, bir de beğeni koyarsanız, bir de kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. E, kendinize çok çok iyi bakın. Mutlaka bu tarifi yapın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.